Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Ela, lale, al. Tekrar okuyalım. Ela, lale, al. Tekrar okuyalım. Ela, lale, al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada kaç lale var? Sayalım. Bir, iki. İki lale var. Öyleyse bu satıra Ela, iki, lale, al yazalım. Ela, iki, lale, al. Tekrar okuyalım. Ela, iki, lale, al. Tekrar okuyalım. Ela, iki, lale, al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada kaç lale var? Sayalım. Bir, iki, üç. Üç lale var. Öyleyse bu satıra Ela, üç, lale, al yazalım. Ela, üç, lale, al. Tekrar okuyalım. Ela, üç, lale, al. Tekrar okuyalım. Ela, üç, lale, al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, burada kaç lale var? Evet, bir lale var. Öyleyse bu satıra Ela bir lale al yazalım. Ela bir lale al. Tekrar okuyalım. Ela bir lale al. Tekrar okuyalım. Ela bir lale al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın, laleleri sayın ve aynı cümleleri yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.